Çiçek Abbas der ki derdim kocaman, yoksulluk elinden halımız duman. Minibüs olmazsa vermiyor baban. Ya alırım seni ya da ölürüm. Minibüsü varsa ne olmuş yani? Şakir denen zibidiye vermişler. Çalışır, didinir, ben de alırım. Çiçek ile bezetirim dünyanı. Nuri Baba, garibanlar babası. Ver şu arabayı, kurtar Abbas'ı.
Alışverişten sonra doğru eve, kimseye takıl.
Aşk olsun abi, erkek meraklısı mıyım ben?
Fazla konuşma. Aldın mı Samsun'u? Zamparalıkta sigarasız kalmayalım da yürü kız hadi. Atla Abbas.
Nazlı! Niye geliyorsun kız? Da.
Ne işiniz var burada?
Hiç.
Nasıl hiç?
Hiçbir işimiz yok bizim. Biz böyle gezmeye geldik minibüsle.
Burası bizim tepemiz.
Yahu hiç minibüsle gezmeye geldik. Kimse yok. Sen nasılsın? Anan nasıl? Baban nasıl?
Bu ses ne?
Ne sesi?
Ay! Bu ses ne?
Bir ses mi duydun?
Evet, bir ses duydum.
Ayağına basmış olabilirler.
Ay! Kimin ayağına?
Ya herhangi birinin ayağına.
Ah, minibüste biri var.
Vallahi yok. Yok ki minibüste kimse.
Çekil önümden!
Açma o kapıyı. Açtım.
Çık dışarı. Aa! Nazlı! Ya, Nazlı hoş geldin.
Nazlı! Nazlı! Dinle! Niye haber vermiyorsun lan? Nazlı! Bak iki gözüm önüme aksın, benim bir suçum yok ya. Hop! Şşt! Yürü! Nazlı! Nazlı! Dinle be anam be! Ya gözü vardı bende ya! Tehdit etti beni, zorla tepeye götürdü. Abbas'ın ölüsünü öpeyim. Anam beni minibüse attığı gibi bir de baktık tepedeyiz, Allah koru da, değil mi lan?
He.
Ona nasihat etmek istedim, doğru yola gel Fatma, bırak bu kötü yolları dedim, dinlemedi. Vallahi billahi, ne zamandır peşimde, değil mi lan Abbas?
He he.
Bütün göğsümü parçaladı ha, delirmiş gibiydi. Yalanım varsa gençliğimin hayrını görmeyeyim. Ya bu kadınlar böyle ya! Kader işte, kötüsüne rastladım.
Nazlı bir dakika beni dinle. Affet bu herifi. Kıyma bu seferlik. Bir inek.
Yavaş konuş.
Ya ayıptır, günahtır, yıkma bir yuvayı.
Sus ulan, herkes duydu be.
Yine herkes cahillik eder. İtin tekidir ama olsun. Ya bu boş ver.
Rezil ettin beni ulan herkese. Nazlıcığım sen inanma buna be anam.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime
Bu bitti ulan. Başka getirin!
Dur bağırma.
Söyle o kıza hiç karşıma çıkmasın ha. Ana bir gün vallahi duman edeceğim onu.
Olur benim evladım, sinirlenme sen.
Boş ver, idareli sinirleniyorum. <laughs>
Ya boş ver, çok sinirlenme.
Sus ulan! Ama zor bulur benim gibisini.
Vallahi zor bulur.
Ama la işte buraya yazıyorum. Yarın ayaklarıma kapanacak. Tamam mı? Ben de o zaman iki tokat atıp yıkıl lan karşımdan diyeceğim.
Çimdik, çimdik.
Alık it. Sen de nereden bulursun böyle herifi be?
Ben kendiliğimden istemedim, sen verdin.
Kes sesini yoksa koparırım o dilini.
Canım, el alemin bilmem ne karılarıyla kırıştırıyorsa benim ne günahım var?
Ben biliyordum zaten. Oyalıyordu o alçak kızı.
Rezil kepaze olduk el aleme. Allah kahretsin. Hiç olmazsa minibüsü vardı.
Hmm.
Aman abi, takma kafanı be. Bana erkek mi yok?
Ne diyorsun lan sen?
Üzülme, üzülme diyorum. Elimi sallasam ellisi.
Ne demek ulan elimi sallasam el...
He he.
Kime el sallıyorsun lan?
Ya, yani canım, anla işte, sana da bana da kum gibi kum. <laughs> Erkek kaynıyor.
Sana erkek yok ulan! Çık dışarı! Çık!
Ne? Sen nereye bakıyorsun lan? Önüne bak! Bak buraya yazıyorum, dizime kapanacak. Affetmeyeyim değil mi?
Ben de olsam affetmem.
Konuşma lan!
Konuşmayayım.
Ama biliyorum ben, Şakir erkeğim gel diyecek. Değil mi? Konuşsana lan!
Karar ver, konuşayım mı konuşmayayım mı?
Konuşma lan! Konuşma lan! Kiranı da arttırdım.
Ben de muavinlik paramı artırdım.
Sen kim oluyorsun da arttırıyorsun lan? Bak buraya yazıyor, Nazlı'yı süründüreceğim.
Merhaba.
Ne oluyor lan? Kız bu saatte ne işin var senin burada? Ben sana kaç sefer söyledim. Şimdi abin gelecek üstümüze.
Gelirse gelsin. Bıktım artık o ceyar kılıklı heriften. <laughs> Hadi.
Vallahi bak şimdi gelirse ikimiz de boku yeriz ha. Hem sen benim bacımsın.
Aa, ağzına biber sürerim. Ne bacısı, su elanı görmüyor musun?
O kim?
Ceyar'ın karısı.
Ceyar kim kız?
<laughs> Dostum benim, Abbas'ım, Klif'im benim. <laughs> Ah!
Ne oluyor ulan burada? Kız! Sen ne yapıyorsun burada? Ulan ırz düşmanı!
Abi benim bir kabahatim yok. Kendisi geldi.
Alçak şahsiyetsiz! Yedin içtin!
Senin bacın kudurmuş.
Bana bunu da mı yapacaktın ulan? He?
Dur paramı alacağım.
Abi yap.
Benim erkek eli değmemiş kız kardeşime el sürdün! Seni görürsem yakarım ulan! Defol!